Merhaba, su altı aracının devam videosuyla devam ediyoruz. Bu video şu şekilde olacak. Robotun genel olarak sızdırmazlığı ve hareketiyle alakalı bir video olacak. Daha öncesinde çektiğimiz fotoğrafları, videoları yorumlayacağız. Ben bunları açacağım. Yaşadığımız süreçteki olayları anlatacağım. Neler yaptık, ne gibi değişiklikler yaptık. Bunun üzerine gideceğiz. Robotumuzun şu anki gördüğünüz hali, ilk başlardaki hali. Bayağı bir çirkin durmakta zaten. Önü dümdüz bir cam. İşte yanındaki bu yoğunluk ayarladığımız kısımlar açıkta. Gördüğünüz gibi ağırlığını şişenin üstüne falan koymuşuz. Ama o zaman bunun yüzdüğünü görmek gerçekten çok mükemmeldi. Şimdi videolardan devam edelim. Hatta şöyle videolarını göstereyim. Önünde ışık bile var o zaman. Suyun altında karanlıkta nasıl video çekiyor ışıkta diye bir taktıydık. Gayet güzeldi. Hatta suyun içindeki videoları falan da göstereceğim. Şurada küçük bir anteni var. İşte bir kablosuz olarak denemek istemiştik ama bu suyun içinde bağlantı hiç iyi değildi. Sürekli kopuyordu. O yüzden deneyemedik yani. Şu anten yüzünden bir ay hiçbir şey yapamadık. Adam akıllı robotu suyun içinde test edemedik. En sonunda artık kumandalı yaptık. Zaten arkasından bir kablo çıkıyor. Bu da zaten bunu suya daldırdığımız, suda yüzdürdüğümüz zamanki fotoğrafı. Neyse, videolara geçelim. Evet. Şimdi robotu en en başta bu şekilde bir şey yaptık. Bakın her şey çok farklı. Mesela en küçük servo kullanılıyor. Ağırlık diye bir şey yok. Zaten suya bir koyduk. Biz su altı aracı yapacağımızı gemi yapmışız. Yani gemi yapmak istesek bu kadar iyi yapamazdık yani. Harbiden bu kadar dengeli bir gemi zor bulunur. Burada aracın harbiden çok yoğunluğun düşük olduğunu falan gördük aslında. Burada araç su geçiriyordu, doğru. Ön kısımda yine su geçiriyordu. Şu an suyun içinde olmadığı için tam anlayamadık.
Değil mi camdan baktık?
Almamış kanka.
Harika.
Bu şekildeydi. Hatta videosu yok. Bunun hareket ettiği kısımlarda falan var. Hatta şunu göstereyim ya. Şu video robota ilk kez bu kollarını bastığında robot motorlarını hazırladıktan sonra ilk kez acaba oluyor mu diye denediğim zamandı. Yani şunu yapmak o zaman benim için çok zor bir şeydi. Ki yani şu anki haline göre hiçbir şey değil yani şu.
Burada işte bilgisayara bağlı zaten. Kumandası falan yok o zamanlar. Servoları test ediyorum. Dönüyor mu diye. Burada sıkıntı var mesela. Şuradaki şu servo mesela aşağı doğru dönecekken tam açısında dönmüyordu mesela. O zamanlar nasıl çözeceğiz falan diye çok düşünüyorduk. İşte potansiyometrenin direnç ayarlarıyla falan oynadık. Direnç ekledik falan. Ama çok sağlıklı olmayınca artık bu sistemden vazgeçtik. Maestro kontrol kartı kullandık. Onunla çözmüş olduk. İlk hali böyleydi zaten. Daha sonra şöyle bakayım bir. Bu zaman da kablosuz olarak kullanıyorduk. Bakın zaten hiçbir kablo bağlantısı yok. Şimdi sanki suyun altında çalışıyormuş gibi gözüküyor da. Aşağı tuşuna basıyoruz. Mesela robot aşağı gitsin diye. Orada takılı kalıyor. Bağlantı kopuyordu. Bu da şu halinden sonra şuradaki nerede o? Şimdi burada robot aracımız batmıyordu. İşte bunun nasıl batıracağız falan düşünürken aklıma şöyle bir fikir geldi. Kaldırımdan bulduğum bir tane parke taşını altına bağladım. Yanına iki tane şişe koydum. Şöyle düşündüm. Parke taşı bunu batıracak. Yandaki şişeleri de içinde hava olduğu için bunu yukarı kaldıracak. Şişelerin kapağını açtığımda içine su dolacak. Ve bu şekilde ben bunun yoğunluğunu ayarlamış olacağım. Burada sanırsam şişe yok gibi. Neyse zaten çok da önemli değil ama bu denemelerde yanımıza parke taşı taşıyorduk yani. Herhalde 5 kilo mu 2,5 kilo mu öyle bir şeydi yani. Tam hatırlamıyorum. Bayağı ağır da bir parke taşıydı. Ama çok güzel bir mantıktı yani. İşte burada robotu ilk kez suyun altına soktuğumuz zamanlar yine kablosuz. Kablosuzla uğraşıyoruz. Yani suyun altına batıyordu araç. Takılı kalıyordu. Motorlar en son ne komut verdiyse onunla takılı kalıyordu. Yani bağlantı kopuyordu. Kablosuz bağlantı. Bununla yaklaşık 2 ay falan, 1,5 ay falan uğraştık. Sonra zaten vazgeçtik. Olmayacağını anladık. Ki bir tane hocamız da dedi ki yani Wi-Fi sinyalleri suyun altında çok sıkıntı. Bize vazgeçtik. Ha, yanında varmış zaten. Cam şişe varmış yanında. Bu şekilde kullanıyorduk. İşte bakın suyun üstünde çekebildiği için de bak şu PVC boru suyun altına battığı an bağlantı kopuyordu. Ama şu anda biraz da dışarıda olduğu için çalışıyor.
Yine harika bir gemi olmuş. Bundan sonra tabii artık kabloluya geçtik. O videolar şu neymiş? Bu videoda yine aynı şekilde. Bakın kumandası. Burada hani gemi yapmışız, yüzdürüyoruz. O tarz bir olay var. Burada servoların da sızdırmazlığı bizi çok zorladı. Bu servolar su alıyor. Hiç, yani su geçirmeyen servo yok. Var, onlarda deli para. Dedik ne yapacağız? İşte internetten araştırdık. İçine vazelin sürüyorlar. Bağlantı noktalarını yapıştırıcıyla izole ediyorlar. Bu şekilde su geçirmiyordu. Ve gerçekten de çalışıyordu. Ama tabii içindeki dişler döndüğü için o vazelinden dolayı illa içine su giriyordu. O karta su ulaştı mı kafayı bozuyordu yani. Saçmalamaya başlıyordu. Zaten sonra da bu servolardan vazgeçtik. Ama vazgeçmesek de olurmuş yani. Daha sonra MG995'lere mi ne geçtik? Büyük servolar. Onlar daha büyük dert oldu bize. Ama onların tabii sızdırmazlığını çözdüm. Diğer robotun haline gelince de onu da anlatırım. Bu bitirme projesinde bu halini göstermedik zaten. Bu servoların falan değiştiği hali var. Ya biz burada şu robotu yaparken en düşük maliyette nasıl yaparız diye işe girdiğimiz için bu bizi bayağı bir zorladı yani gerçekten. Çünkü yani hazır parça almıyorsun. Kendin kafandan tasarlayıp bir şekilde su geçirmez yapmaya çalışıyorsun. Bu yüzden işte mekanik kısım bayağı bir bize sıkıntı çektirdi. Yani elektronik kısım tamam ama mekanik kısım sürekli arıza, sürekli arıza, sürekli. Robotu suya sokuyoruz. 2 gün servoları düzeltiyorum, tamir ediyorum. Robotu suya sokuyoruz, 2 gün servoları tamir ediyorum. Yani acayip problem oldu. Zaten robotu servoyla yapmamalarının sebebini de o zaman anlamış oldum yani. Normalde motorları sabit koyarlar. 6 tane motor koyulur ya da daha fazla motor koyulur. Büyük su altı araçlarında görüyoruz böyle bayağı bir oluyor. Ha, tabii bizimki böyle küçük, fütüristik bir şey olsun derken bayağı bir bize iş çıkardı ama bayağı da bir şey öğrenmiş olduk.
Ha, burada <laughs> muhtemelen çalışmayı bıraktı. Bu zamanlarda robotun sızdırmazlığını çözemedik. Sürekli su sızıyor. Sürekli su. İçine bakıyoruz. İşte içine su girmiş. Yani nereden girdiğini anlayamıyoruz. Meğersem bu ön camı o kadar kötü dysonlamışız ki kalan böyle küçücük yerlerden, incecik yerlerden su sızıyormuş. Daha sonra zaten bu cam kısmı falan da değiştirdim ben. O zaman çözmüş oldum. Yani işte burada işi hızlandıralım, ucuza mal edelim kafasından bayağı bir sıkıntı çıktı.